Ali ve kedi dostu Miskin. Bir zamanlar Ali adında neşeli ve meraklı bir çocuk yaşardı. Ali her gün okuldan geldiğinde sokaklarında dolaşır, çevresini keşfederdi. Bir gün parkta oyun oynarken minik, sevimli bir kedi gördü. Kedi yumuşak tüyleri ve parlak gözleriyle Ali'yi hemen cezbetti. Ali kediyi çağırdı ve kedi yavaşça yanına geldi. Ali, "Merhaba küçük dostum, senin adın ne?" diye sordu. Kedi sanki onu anlıyormuş gibi mırıldandı. Ali ona Miskin ismini verdi. Ali ve Miskin kısa sürede inanılmaz bir ikili oldular. Her gün okuldan döndüğünde Miskin onu kapıda beklerdi. Bir gün Ali ve Miskin mahallede yeni bir yer keşfetmeye karar verdiler. Yürüyerek yakınlardaki ormana gittiler. Ormanda ağaçların arasında koştular ve gizemli bir mağara buldular. Ali Miskin'e "Bu mağarayı keşfetmeliyiz" dedi. İkili el feneriyle mağaraya girdiler. İçeride parlayan taşlar ve eski yazılarla dolu duvarlar vardı. Ali taşlardan birini inceledi ve bunun çok eski bir hazine haritası olduğunu fark etti. Haritada yakınlardaki bir gölü gösteriyordu. Ali ve Miskin haritanın gösterdiği yeri bulmak için ormanda ilerlediler. Göl kenarına vardıklarında Ali ve Miskin suyun yanında bir kazı yapmaya başladılar. Bir süre sonra toprak altından parlak bir kutu buldular. Ali kutuyu açtığında içinde eski madalyonlar ve parıltılı taşlar çıktı. Ali ve Miskin bu keşfi mahalledeki arkadaşlarıyla paylaşmaya karar verdiler. Mahalledeki çocuklar Ali ve Miskin'in bulduğu hazineyi görünce çok heyecanlandılar. Ali hazinedeki madalyonları ve taşları arkadaşlarına dağıttı. Herkes bu güzel anıyı hatırlayacak bir parça aldı. Ali, "Bu hazineyi paylaşmak onu bulmaktan daha güzel" dedi. Akşam olduğunda Ali ve Miskin eve döndüler. Ali Miskin'e bakarak "Bugün çok güzel bir macera yaşadık. Seninle her gün daha da güzel" dedi. Miskin mırıldayarak Ali'nin kucağında uykuya daldı. Hikayemiz bitti. Eğer hikayemizi beğendiyseniz daha fazla hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın.